Dur, dur benim ciğerim, benim dünürüm dur. Burada bu meret tek başına içilmez, bununla içeceksin.
Önce bunu içeceğim.
Öyle. Yarasın. Ne oldu?
Yandın mı baba?
Yahu ne yandı? Kavruldu adam.
Buyur baba, buyur, için soğusun.
Ne yaptın? Sekti oğlum o.
Yahu sıras edeceğiniz adamı ya.
İç, iç, iç. Aslan gibi su iç, iç.
İyiyim, iyiyim. Ya gözlerimin yaşardığına bakma. Pek bir yanık çalıyorlar maşallah ya.
Ağalar, kesin, kesin. Benim dünürümün işini yakmışsınız. Siz bize buralardan şöyle oynak bir şey çalın bakalım. Kalkın! Yani. Maşallah, maşallah.
Vallahi helal olsun. Evde bir bardağı şuradan şuraya kaldırmazdı. Burada etrafımıza fır dönüyor maşallah.
Ee, nereye gelin geldi Kamil Bey?
Ah, aferin kızım sana, aferin. Ay güzel kızım.
Ya Hazar, senin bu kayınpederin direkt küfelik olacak ha. Bayılırsa ben taşımam ona göre.
Abi bize karışmasınlar, Bella'yı götürmesinler de. Ben sırtımda bile taşırım. Sıkıntı yok.
Ya oğlum merak etme, zaten babam bunu kıvama getirdi. Şuna bak. Bak bak nasıl da mutlu. <laughs> Buraların kafasını aldı ya, bir daha sorun çıkartmaz.
E bitti bu.
Hazar, kayınbabana bir tane daha ver.
Hemen baba.
Vallahi gelinim diye söylemiyorum. Pek güzel kıvırtır kendisi maşallah.
Tabii tabii, şuna bak avam.
Ha bu Bella nereye dur yahu? Gelsin de bana bir su getirsin.
Bakın hanımefendi, orada bir sürahi var. Bir zahmet kalkın kendi suyunuzu alın.
Anlamadım. Hayır, ben kendi işimi kendim göreceksem. Ne diye gelin aldım öyle mi? Yeni gelin. Gel ha bana bir su ver.
Hemen anneciğim. Buyur anne.
Buyur anne, ne buyur anne, ne buyur anne.
Kız! Bela, al şu tavuğu kemiklerinden bir sıyır ver.
Tamam, öteber anne.
Möhteber ana, möhteber ana. Bir insanın bir annesi olur. Ben doğurdum onu, benim kızım o.
Buralarda gelin dediğinin tek anası olur, o da kaynanası değil ana.
He, öyle. Ama Bela çok şanslı. Onun o üç tane anası var. Türkmen'i de sayarsak dört.
Türkmen kim?
Benim. Sen de Bela'nın anası Kamile'sin değil mi?
Değilim ben Kamile. Benim adım Kamilla, iki L var bende.
Ha, Kamilla Hanım. Kamilla Hanım, ben sizi bir yerden tanıyayım sanki ya. Biz seninle daha evvel karşılaştık mı hiç?
Yok. Karşılaşmadık. Neden karşılaşalım seninle? Benim seninle normal hayatta ne işim olur?
Ama çok tanıdık gelin ya. Allah Allah. Ha bak şimdi bildim ya. Kız televizyonda deli bir karı vardı, bildin mi? Devamlı ayılıp bayılırdı böyle hacı yatmaz gibi. E aha mukaddes mukaddes. Ne deyin mukaddes? <laughs> Aynı öyle gülüyordu vallahi. <laughs>
Ay benim panik atağım geliyor.
Gelsin gelsin. Başımızın üstüne yeri var. Buyursun gelsin.
Vallahi yavrum annene bir su ver gel.
Tamam anne, hemen. Hop, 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 hop.
Sen bırak. Sen hele şuradan bir boşları toplayıver. Ben suyunu veririm.
Peki.
Bırak. Sen ne topluyorsun? Hizmetçiler toplasın.
Anne, olur mu öyle bir şey? Ben yeni gelinim. Benim hizmet etmem gerek.
Bana bak, yeni gelinsen sen benim de kaç yıllık kızımsın. Gel otur yanıma bakayım. İçeri git sen, içeri ya da yana git. Gel yanıma otur.
Aa, oturmak olmaz. Gel bakalım şöyle boyunu posunu bir görelim. Gel dans et, dans et. Gel.
Kalk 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 kalk. Gel.
Bir gelir misin?